Hristiyanlıkta kurban neden yok? Aynı kurbanla 2000 yıl bayram mı kutlanır? Hayır mı diyorsunuz? Ama bazıları bunu yapıyor. 2000 yıl boyunca aynı kurbanın insanlık için bir kez ve tüm zamanlar için kesildiğine inanıyorlar. Ve bu kurban sadece bir bayram için değil, her gün, her an için geçerliliğini koruyor. Peki bu kurban tam olarak nasıl bir kurban? Hristiyanlıkta neden kurban yok? Bugün bu soruya Hristiyan inancına göre kutsal kitap ışığında cevap vermek istiyorum. Hristiyan inancına göre bu kurban İsa Mesih'in kendisidir. Kutsal kitap kurbanın amacını açıkça belirtir. Günahın bedelini ödemek. Tanrı kutsaldır ve günahın olduğu yerde onun varlığı mümkün değildir. Hepimiz günah işledik. Bunu günlük yaşamımızda büyük ya da küçük, farkında olarak ya da olmayarak yapıyoruz. Romalılar 3.23'te şöyle der: Herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Dahası Romalılar 6.23 şöyle ekler: Günahın ücreti ölümdür. Günahın bedeli ölümdür. Çünkü günah bizi Tanrı'dan ayırır. Ancak aynı ayetin devamında bir umut ışığı yanar. Ama Tanrı'nın armağanı ise Rabbimiz Mesih İsa'da sonsuz yaşamdır. Eski Antlaşma döneminde İsrailler günahların bağışlanması için hayvan kurban etmek zorundaydı. Levililer 17.11'de çünkü canlılara yaşam veren kandır. Ben onu size sunakta kendinizi günahtan bağışlatmanız için verdim. Kan yaşam karşılığı günah bağışlatır denir. Ancak bu kurbanlar geçiciydi. Her yıl aynı günahlar için tekrar tekrar kurbanlar sunulmalıydı. Bu insanların günahlarından tamamen arınmadığını ve bu sistemin tam bir çözüm olmadığını gösteriyordu. İbraniler 10. bölüm 1. ayet şöyle der: Kutsal yasada gelecek iyi şeylerin aslı yoktur. Sadece gölgesi vardır. Bu nedenle yasa her yıl sürekli aynı kurbanları sunarak Tanrı'ya yaklaşanları asla yetkinliğe erdirmez. Tanrı geçici çözümler yerine kalıcı ve yeterli bir çözüm sundu. İsa Mesih. O insanlık için nihai kurban olarak geldi. Yuhanna 1.29'da vaftizci Yahya İsa'yı görünce şöyle dedi: İşte dünyanın günahını ortadan kaldıran Tanrı kuzusu. Burada eski antlaşmadaki kurban sisteminin tamamlanışını ve Mesih'in nihai kurban olarak sunulacağını görüyoruz. İsa Mesih'in çarmıhtaki ölümü bir hayvan kurbanından çok daha fazlasıydı. O günahsız olduğu halde günahlılar uğruna kendini sundu. 2. Korintliler 5.21'de şöyle der: Tanrı günahı bilmeyen Mesih'i bizim için günah sunusu yaptı. Öyle ki Mesih sayesinde Tanrı'nın doğruluğu olalım. Bu ayet İsa'nın günahlarımızı üzerine alarak bizim yerimize öldüğünü ve böylece Tanrı ile barışmamız için yolu açtığını gösterir. İbraniler 10.10 bu gerçeği daha da netleştirir. İsa Mesih'in bedeninin ilk ve son kez kurban sunulmasıyla kutsal kılındık.
Eski Antlaşma'daki kurbanların aksine İsa'nın kurbanı tekrarlanmak zorunda değildir. Onun ölümü bir kez ve sonsuza dek yeterlidir. İbraniler 9:12 o sonsuz kurtuluşu sağlayarak kendi kanıyla kutsal yere ilk ve son kez girdi diyerek onun sunduğu kurbanın eşsizliğini ve yeterliliğini vurgular. Bu nedenle Hristiyanlar fiziksel kurbanlar sunmazlar. Kurban anlayışı İsa'nın çarmıhta tamamladığı kurtuluş işiyle tamamlanmıştır. Bugün Tanrı'nın bizden beklediği kurban, bedenlerimizi ve yaşamlarımızı ona adanmış bir şekilde sunmaktır. Romalılar 12:1'de Pavlus şöyle yazar: Bedenlerinizi diri, kutsal ve Tanrı'yı hoşnut eden birer kurban olarak sunun. Ruhsal tapınmanız budur. Yani Hristiyanlar artık kan dökerek değil, hayatlarını Tanrı'ya adayarak ona ibadet ederler. Sonuç olarak sevgili dostlar, İsa Mesih'in çarmıhta sunduğu kurban, Tanrı'nın bize duyduğu sevgiyi ve merhameti gösterir. Onun ölümü bizim yaşamımız içindi. Onun kanı bizim bağışlanmamız içindi. Onun dirilişi bizim sonsuz yaşamımız içindi. Ve bugün Tanrı ile barışmak ve günahlarımızdan arınmak için başka bir kurbana ihtiyaç yoktur. İsa'nın sunduğu kurban herkes için bir kez ve sonsuza dek geçerli olan kurbandır. Başka bir soruda görüşmek üzere.